Ben Atakan Yıldız. Ee, Aslen Ardahanlıyız. Etin olduğu yer. Ee, tabii e, elli senelik Sarıyerliyiz. Kebap sektöründen gelmeyiz. Ve Sarıyer merkezde kanatçının olmadığını hissettik. Burada da bir şubemizi kanatçı olarak açalım dedik.
Başka şubeniz var mı peki?
Var. Maden'de bir tünel dürüm üstünde bir şubemiz daha var. Sırf paket Acarlar, Sinpaş, Emlak Konutları. Oraya da sırf paket çalışıyoruz orada. Ama burada da Sarıyer merkeze hitap edelim diye ee, üç katlı bir mekan kurduk. Ve burada da kanat, e, kanat ve köfte.
Niye kanat abi?
Köftemiz ve kanatımız çok güzel. Köftemiz kasap köfte. Sırf etten ve dana döşünden olmuş bir köftedir. Çok güzeldir ve çok lezzetlidir. Öyle içinde ekmek falan gibi şeyler yoktur. Baharatı, tatlandırıcısı ve kendisi vardır. Kanat da tabii bir ürünü buraya çok koymanın anlamı yok. Biz dedik iki çeşit koyalım. Ee, güzel ve öz olsun. Az ve öz olsun. Ee, bu sektör bizim sektörümüz. Büyükdere'de arkadaşlarımız var. Zekeriyaköy'de ve Acarlar'da var. Sarıyer merkezde de biz olalım dedik. Üç katlı bir tesisimizi kurduk. Ka- terasımız denizi görüyor. Orta katımız daha çok böyle kına geceleri, doğum gününe daha çok hitap ediyor. Öyle daha çok revaçta. Bütün Sarıyerlerin bilgisi olsun. Ee, giriş katımızda zaten sırf kanat. Ee, üç katı da değerlendiriyoruz. Herkes kendi bildiği işi yapacak. Biz de kendi bildiğimiz işi yapıyoruz. Kanat sektöründe ustalarımız ve garsonlarımızdan dolayı ve kendi tecrübemizden dolayı iddialıyız.
Peki e, şimdi Sarıyer merkezisiniz. E, Sarıyer tarafından biliniyorsunuz. İstanbul'da ne kadar biliniyorsunuz? İstanbul'da sırf bunu yemek için buraya gelenler var mı?
Şimdi şöyle bir şey, biz Sarıyer'de tabii bir kişiliğimiz var, bir esnaf portremiz var. Tabii ki biliniyoruz. otuz beş senemizi verdik bir fil bir mekanda. Artık inşallah burada ve diğer şubemizde daha hareketli olacağız. Ee, tabii Sarıyer çevresinde bilineceğiz, biliniyoruz. İnşallah zamanla da açılacağız tabii ki İstanbul çevresine, her tarafa. Ama ilk etapta Sarıyerli ve Sarıyer çevresine hizmet etmek. Tabii merkezde olduğumuz için herkese hizmet ediyoruz. Sonuçta müşteri baş tacıdır. Ee, herkese hizmet vermekten zaten mutluyuz. Sıkıntı yok.
Peki e, diğer semtlerde herhangi bir açılım açılım olduğunda Sarıyer ve çevresinde e, yine kanat mı olacak yoksa yine dürüm mü olacak? Nasıl açılacaksınız?
Şimdi şöyle bir şey. Bizim sektörümüz ızgara üzerinedir. Kebapçıyız aslında. Kebap sektöründe e, iyiyiz.
Hı.
Tabii e, burada merkezde kanat olmadığı için Giden her yani mühütün kendine göre bir eksiği varsa ona göre bir şey düzenilir.
Önden bir çalışma olacak yani.
Tabii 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 ona göre bir düzen kurulur. Bu mühitte bu eksiktir. Biz bunu yapabiliriz dediğimiz takdirde o işe girilir. Burada da kanatçı yoktu. Biz de kanada girdik burada.
Peki köftenin sırrını şimdi, şimdi söylediniz. Köftede köftenin sadece e, döş ve e, ekmeksiz direktman löpet olduğu, olduğunu söylediniz.
Evet.
Kanatın sırrı ne?
Çünkü e, kanadımızın sırrı da iki çeşit, hem acılı hem acısız. Bu uç yaprak olması, bir de çıtır kanat. E, bir de ustaların güzel marifetli ellerinden bunu sofraya gönderdiğimiz takdirde zaten insanoğlu nedir? Aç olduğu zaman güzel bir yemek yediğinde, karnı doyduğunda, ufak tefek ikramlar da gördüğünde mutlu olan, yani yemek yiyen insan mutlu olan insandır.
Hı hı.
Biz de bu nedenle hem insanlarımız mutlu olsun, kalkarken de zaten bize teşekkür ediyorsa, ustaya ustacım eline sağlık diyen bir müşteri portföyümüz olduğu için biz de mutlu oluyoruz bunları gördüğümüzden dolayı. Bir insan ustaya gidip ustam eline sağlık çok güzeldi demesi zaten hepimizi mutlu etmesi, bu işi bizi biraz daha teşvik etmesi demektir. Olay bu.
Anladım. Benim sorularım bitti. Eklemek istediğin şey varsa ekleyelim.
Şöyle bir şey, Sarıyer merkeziyiz işte, herkese hitap etmekteyiz. E, tüm Sarıyerli'yi bekleriz, tüm herkesi bekleriz. Sarıyer'in merkezinde üç katlı bir tesis kurduk. Herkesin bu lezzetten, mezelerden, bunun dışında katmer ve künefemiz var, çok güzel. Bunun dışında sırf soğuk ve sıcak içecek içmeye gelen müşterilerimiz var. Buradan sizlerin de aracılığıyla sesimizi duyuruyoruz. Tüm Sarıyerlileri ve tüm dostlarımızı e, mekanımıza bekliyoruz. Hizmet etmekten zaten mutluyuz. Mutlu kalkan müşterilerimiz de bizi mutlu ediyor. Herkesi bekleriz mekanımıza. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.